Merhaba sevgili dostlar. Üretim sezonu başladı malum. İhtiyacı olan arkadaşlar lazer kesim, lazer kesim sağlam kontrplaktan su kuşları için özel yuvalık. İhtiyacı olan arkadaşlar özelden ulaşabilirler. Sevdiğim bir dostum, çok kıymetli bir dostum bunun imalatını yapıyor. Fiyat uygun, demonte şekilde size geliyor. Demonte şekilde geliyor. Bu yüzden nakliyesi kolay, nakliyesi ucuza mal oluyor. C N C kesim, erkek dişi yuva, o geçme yerleri hazır. Herkes çok kolaylıkla kendisi toplayabilir bunu. Toplarken cam çivisi veya ince vida kullanabilirsiniz. Ömürlük bir malzeme. Eğer bunun dış kısmını yağlı boyayla boyarsanız ömrünü bir on sene on beş sene daha uzatmış olursunuz. <clears throat> Menteşeli, menteşeli kapak ve kuş buradan içeriye girdiği zaman derin kısma kuru ot koyuyorsunuz veya sap koyuyorsunuz. Buraya yumurtluyor. Üst kapaktan yumurtaların, yavruların durumunu kontrol edebiliyorsunuz. İhtiyacı olan herkes özelden bana ulaşıp sipariş verebilir. Adetle sınır yok.